Zamanla yarışan bir dünyada bazı şeyler zamana meydan okur. Güven, kalite, tecrübe. yirmi beş yıl önce bir hayalle yola çıktık. Bugün o hayal sektöre yön veren bir güce dönüştü. Nurgül Otomotiv ağır vasıta sektöründe sadece bir tedarikçi değil, güvenin ve kalitenin tek adresi. Demmon markamızın Türkiye ana bayisi olarak L E D lamba, webasto klima ve daha pek çok kullanışlı ürünle her gün binlerce araca aydınlık ve konfor sunuyoruz. Nurgül Otomotiv, Türkiye genelinde otuza yakın seçkin firmanın ana bayiliğini üstlenerek sektörde istikrarın ve güvenin temsilcisi konumundadır. Yalnız distribütör değil, aynı zamanda üretimle gücümüze güç katıyoruz. Yerli üretim gücümüzle Türkiye'nin yollarına, sanayisine ve geleceğine değer katıyoruz. Ürünlerimizle yalnızca araçları değil, bir sektörün kalbini besliyoruz. Grup şirketimiz Alkotek Otomotiv dalı altında Alkotek Krom, Alkotek Plastik ve Alkotek Reflektör marka üretimlerimizi siz değerli müşterilerimiz ile buluşturuyoruz. Alkotek Krom üretim tesisimizde kamyon ve tırlar için süper ayna paslanmaz çelikten aksesuarlar üretiyoruz. Tasarımcılarımız ve uzmanlarımız ile Scania, Mercedes, Volvo, Iveco, Ford, Renault, D A F ve M A N markalarının tüm modellerine uygun olarak özel tasarlanan ürünlerimizi orijinal bağlantı noktalarını ve orijinal ölçüleri kullanarak üretiyoruz. Alkotek, plastik üretim tesisimizde tır ve dorselerin plastik aksamlarını yüksek kalite ve rekabetçi fiyatlar ile müşterilerimizin beklentisini en iyi şekilde karşılamak için tüm gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Reflektör alanında sektörün seçkin firmaları arasında yerini alan Alkotek Reflektör markamız kamyon ve tırlar için E C R yetmiş belgeli, traktörler için E C R altmış dokuz belgeli yüksek kalitede reflektör imalatı yapmaktadır. Gelişen teknolojiyi yakından takip eden firmamız özel siparişleri de istenilen zamanda teslim ederek tedarikçisi olduğu firmaların güvenini kazanmaktadır. Ürünlerimizde her zaman kaliteyi ön planda tutup üretim kapasitemizi artırmak ve yeni çıkan ürünleri en kısa zamanda müşterilerimize ulaştırmak için kalıp, makina ve ekipman yatırımlarımız her yıl artarak devam etmektedir. Ürünlerimizi kaliteli ürün ve estetik tasarım anlayışıyla yurt içinde bütün iller ve yurt dışında Almanya, Dubai, İrlanda, İtalya, İspanya, Irak, Macaristan, Afganistan, Kazakistan, Romanya, Cezayir, Bulgaristan, Moğolistan ve Libya gibi dünya ülkeleriyle buluşturup her geçen gün dünya markası olma yolunda ilerliyoruz. Gelecek bizim için bir hedef değil, her gün yeniden başlayan bir sorumluluk ve biz bu sorumluluğu gururla taşıyoruz. yirmi beş yıllık birikim, sonsuz bir vizyon. Yola değer katmaya devam ediyoruz. Nurgül Otomotiv.